Bugün sizlere pirinç pilavı yapacağım. Şehriyesini kavuruyorum. Arkasından pirincini kavuruyorum şehriye ve tereyağısıyla. beş dakika daha kavrulduktan sonra kontrol edip tuzunu atıyorum. Ve yüz seksen derecede yirmi dakika suyunu ekliyorum. Ben tavuk bulyon da kullanıyorum. Lezzet katıyor. Son bir kez karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Son on dakikada bir kontrol edelim. Biraz daha suyu var. Tekrardan bakalım. Biraz daha suyunu çekse iyi olacak. Ve son üç, iki, bir ve bitti. Gayet güzel ve hoş gözüküyordu. Tane tane olmuştu pilavım. Aynı tenceredeki gibi. Sadece sanırım birazcık yağını fazla koymuşum. Gayet başarılı bir ürün.